Dil halkın varoluşudur, kimliğin varoluşudur, benliğin, kişiliğin oluşmasıdır. Böyle yani dil olmadığı zaman, kendi dilimizle büyümediğimiz zaman, dilimizi bilmediğimiz zaman kendi benliğimizde en derinimizde büyük bir eksiklik demektir. Önemi çok çok büyüktür. Hani hiçbir kelimeyle bence bunu açıklayamayız. Kürtçenin kaybolmaması için özellikle anne babalara düşen sorumluluk şudur. Kendi yaşantımızda, günlük yaşantımızda, evimizin içinde kesinlikle kendi ana dilimizle iletişim kurmalıyız. Çocuklarımızla Kürtçe oyunlar oynamalıyız. Yani yaşamımız Kürtçe olmalı. Zaten okullar Türkçe. Çocuklarımız oraya gittiğinde direkt Kürtçe, yani Türkçe öğrenip oyun dilleri de Türkçe olduğu zaman Kürtçe eğer tam anlamıyla köklü bir şekilde öğretilmemişse tamamıyla unutulur yani. Onun için çocuklar hani Kürtçe bir sözümüz var ya, zimanê zik dayikê. Yani daha anne karnındayken bile Kürtçe biz başlıyoruz konuşmaya. Çünkü bizim gündelik yaşamımız Kürtçe olmalı. Kendi ana dilimiz olmalı. Yani evlerimizde, sokaklarımızda, caddelerimizde, parklarımızda her yerde Kürtçe konuşulmalı. Kürtçe konuşulmalı ki hiçbir şekilde dilimiz unutulmamalı. Yani bunu kimler kullanıyor, neye göre, veriler neye göredir? Yüzyıllardır olan bir dil. En eski diller arasında. Ve seçim çalışmaları olduğunda da bizim kendi dilimizle, bizim coğrafyamızda gezdiklerinde bizim için yasaklı parçalarla coğrafyamızda gezip oy istiyorlar. O insanlar bunun işte bilinmeyen bir dil olduğunu sonra söylüyorlar. Hani ne kadar ikilemde iki yüzlü olduklarını biraz gösteriyor ama bilinmeyen bir dil değil. En köklü diller arasındadır Kürtçe. Herkes tarafından da biliniyor aslında bu. Yani bana göre Kürtçe dili annelere çok büyük bir yük düşüyor. Aslında yük değil, yapmaları gereken şey yani kendi yaşamlarını, çocuklarla olan iletişimlerini, hayatlarını Kürtçe idame etmeleri, ihtiyaçlarını Kürtçe gidermeleri. Kürtçe ana dilimiz olduğuna göre evlerimizin içinde kesinlikle Kürtçe konuşulmalı. Bir sınırımız olmalı. O evin içine girildiği zaman kesinlikle başka bir dil değil. Kendi ana dilimizi konuşmalıyız. Böyle bu dil de annelerin aslında çoğu zaman annelerimizin elinde. Annelerimiz bu noktada şey olurlarsa, daha tutarlı olurlarsa, kesinlikle Kürtçe konuşurlarsa hiçbir şekilde dilimiz unutulmaz yani.
Yani buca milyonlarca Kürdün içinde nasıl bilinmeyen bir dil olarak anılıyor? Bunu anlamış değilim açıkçası. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bu algı sadece, bu bir algı. Yani şu anda zaten ülkenin yarısı Kürt, yani Kürt Zaza.
Ve biz de dilimizi zaten sonuna kadar savunuyoruz. İnkar etmiyoruz ve konuşmaya devam edeceğiz. Çocuklarıyla sürekli Kürtçe, Zazaca konuşmak, onlara dilleriyle iletişim kurmak. Çünkü bakıyorsun mesela şehirde olan annelerin çoğu Türkçe hitap ediyorlar çocuklarına, o şekilde konuşuyorlar. Ben sadece yani dilimiz neyse sürekli o şekilde konuşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Dilin halk için önemi hani kendi kültürümüzü, kendi yaşantımızı, kendi hayatımızı güzel bir şekilde kendi dilimizde yansıtmamız önemlidir hani bizim için. Biz de hani kendi ana dilimiz, annemizin, babamızın bize aktardığı, nenelerimizden kalma, dedelerimizden kalma dili hani kendi davranışlarımızla beraber yansıtmamız, bizim kendi dilimizle beraber yansıtmamız bizim için daha iyi olacaktır. Hem karşı tarafın bizi anlaması için, hani daha güzel karşı tarafa kendimizi aktarabilmek için. Hem de kendimizi öyle daha hoş, hani kendi dilimizi kullanarak, kendi ırkımızın olduğu, kullandığı dili kullanarak daha mutlu hissetmemiz için önemlidir yani. Yani şu anlık hani duruma baktığımızda anne babalar, çoğunlukla Kürt anne babalar çocuklarıyla pek fazla Kürtçe konuşamıyorlar. Hani çocukları küçüklüktendir hep Türkçe ile eğitildiği için, okullarda olsun hiç Kürtçe öğretilmediği için, dile getirilmediği için çok fazla öğretilmiyor buna. Hani biz de anne babamızla hani bildiğimiz kadarıyla kendimiz cümle kurarak kendi kelimelerimizle onlarla konuşabilsek ya da okulda da arkadaşlarımızla konuşabilsek, sohbet edebilirsek. Mesela diyelim ki biriyle konuştuk, yolda bile, sokakta bile hani biriyle konuştuk, onu Kürtçe aktaralım. Hani dilimizin unutulmaması için. Bir de hani normalde şu an şu Türkçe bilmeyen nenelerle hani görüyorum çoğu öğrenciler anlaşamıyor bir türlü, hani Kürtçe bilmedikleri için anlaşamıyorlar. Unutulmaması için bence okullarda da böyle bir verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de anne babamızla ya da arkadaşlarımızla daha çok konuşulmasını düşünüyorum. Aslında şu ırkçı yaklaşımdan dolayı öyle oluyor. Hani bizim de ülkemizde şey var aslında. Böyle bir hani diyorlar Kürtçeyi çok ayrım yapılıyor aslında. Hani okulda da öğrenciler bundan çekiliyor. Hani diyor biz üniversiteye gitsek, bize ırkçılık yapılsa, hani Kürtlüğümüzü, Kürtçe dilimizi yansıtmayalım diyorlar. Ama hani şey yapsalar aslında kendi özgür iradelerini kullanarak kimseden korkmadan cesur bir şekilde konuşsalar dillerini, her şey daha güzel olabilir onlar için. Daha da hani millete aşılayabilirler bunu. Öğrenciler gerektiği kadar dillerini karşı tarafa yansıtsınlar. Hiçbir şekilde çekinmesinler.
Çünkü hani sen zorunlu değilsin karşı tarafla kendi dilin olmayan bir dilde konuşmaya. Belki bilmiyorsundur, belki şey yapmıyorsundur. Hatta bir laf vardır. Türkçe bilmeyen anne babaların Kürtçe bilmeyen çocuklarıyız gibisinden. Hani onlar böyle yapmamaları lazım. Hiç çekinmeden, hiç konuşmadan cesur, cesur bir şekilde karşı tarafa kendilerini aktarmaları, yansıtmaları gerekiyor bence bana. Nereye gitseler de dillerini konuşsunlar. Çünkü dilimiz bizim nasıl diyeyim, vatanımız, kendi vatanımız, kendi ırkımızı temsil edebileceğimiz en güzel şeydir. Hani dilimizle konuşalım, dilimizi sevelim, dilimizi sayalım.
Ziman ji bo gelekî bi min her tiştek gel ji bo ku xwe bide naskirin ku here ciyekî û welatekî xerîb ku hebûna xwe û xwe derxe pêş divê pêşî zimanê xwe biaxive. Yani heval hene mesela tu ji wan dipirsî bi Tirkî bersiv didin tu bê tu Tirkiyan yani çima bi Tirkî yani divê ez Kurd im lê belê her bi her awayê xwe wekî miletekî din dijî ew jî hinekî şaş e ji bo min fikra xwe dibêjim. Ziman her tişt e. Ziman tenê yani ne cil û berg e, laşê meriva ye, hestê meriva ye û ma em karin her tiştî bêjin. Axa meriva ye, mala meriva ye, jiyana meriva ye her tişt e. Jiyangeh e bi xwe. Dayik û bav di serî de ji bo zarok û ji bo ku ev ziman bijî tiştekî pir muhîm e. Divê heya wan jê hebe. Bizanin ku ziman hebûna wan e. Ziman yanî pêşiya wan e, siberoja wan e. Û yani wê îro em bêjin li ser axa xwe ne û li Kurdistanê ne bi xêra ziman li vê derê ne. Wexta ku ziman ji vê derê, zimanê Kurdî ji vê derê biqede wê wekî dareke ku ji erdê hilkişîne û hişk bibe biqede. Wê ew jî vê derê wisa biqedin divê heya wan jî hebe. Û zaroka bi zimanê Kurdî mezin. Yani zimanê Kurdî ne bi tenê ji bo rojekî, ji bo sal û 12 meh û her saet, her gav, her deqa divê tu Kurdî bi Kurdî bijî, bi zimanê Kurdî bipeyve ew qasa net.
Ben şu an ana dilimle konuşmayı isterim. Anladınız mı? Daha iyi anlaşabilirim. Mesela örnek vereyim atalarımla, nenelerim olsun, dedelerim olsun. Onlar Türkçe bilmiyorlar. Kendi ana dilimizde konuşmak daha rahat oluyor. Yani herkes kendi dille konuşsa daha iyi olur. Hayır, kesinlikle bilinmeyen bir dil değil. Kesinlikle çok eskiden beri hatta nasıl söyleyeyim daha Türkler buraya yerleşmeden önce kendi bir dilimiz vardı zaten bizim. O yüzden Yani bilinmeyen bir dil asla kabul etmiyorum. Kesinlikle. Şu an mesela şu an sizden Türkçe konuşuyorum. Aslında bizim kendi ana dilimle konuşmam lazım. Ana dilimi çok iyi bilmiyorum. Bak normalde babam Zaza, annem Kürt. Ben ikisini de iyicene bilmiyorum. Tamam anlayabiliyorum, konuşabiliyorum. Bir süre sonra kilitleniyorum. Neden kendi ana dilimi bilmeyeyim ki? İşte bu devletin bize uyguladığı politikalardan dolayı. Asimilasyon politikalarından dolayıdır. Annem tamam, nenem Kürtçe konuşuyor da Türkçe bilmiyor. Fakat annem de benimle hep Türkçe konuşuyor. Neden? Devlet baskısından dolayı.
Bizim anlaşmamız için yegane şey dildir. Dil aracıyla insanlar birbirini anlar, anlaşır. Yani dil olmazsa olmazdır ve her dilin kendince kutsaldır. Türkçe de kutsaldır, İngilizce de kutsaldır, Almanca da kutsaldır. Kürtçe de kendince kutsaldır. Ben dillere olan saygım sonsuz ve dillerin yok olmaması gerekiyor. Yani yok edilmemesi gerekiyor. Bir dilden bu kadar korkulmaması gerekiyor. Yani ben annemle Kürtçe konuşmam kimseyi rahatsız etmemesi gerekiyor. Nasıl ki biz İngilizce, Almanca eğitimler alıyoruz ve bunlar için servetler bile ödüyoruz. Yani bir dil öğrenmek, servetler bile ödenecek bir dili, kendi dilimi konuşamamak çok insanı rahatsız eder. Yani benim annem çok iyi bir Kürtçe konuşuyor ama benimle hiçbir zaman Kürtçe konuşmadı. Neden? Çünkü ben eğitim hayatında zorlamamam için. Ama böyle olmamalıydı. Ben Kürtçe eğitim alırsam belki daha iyi bir eğitim alabilirdim. Çünkü insan nasıl anlaşır? Dil yoluyla anlaşır. Ama ben gidip Türkçe birçok insan var. Köyde sadece tek kelime Kürtçe konuşup eğitim hayatında zorlanan çok çocuk var. Hiç yani çok şey yapıldı deniliyor ama biz onları göremiyoruz. Hep bir yok edilme çabası vardı. Yüzyıllardan beridir var. 40 yıllardan beridir var. Kayıp edilme politikası uygulandı bu ülkede. Yani Beyaz Toroslar geldi ve kayıp edildi. Yani bir insanın mezarı bile olmaması demek bu bir kayıp demektir. Yani kayıp edilmesi demek, bir insanın mezarı bile olmaması demek, yani o dili kaybetmek anlamına geliyor. Böyle bir politika uygulandı bu ülkede. Hep de uygulanmaya devam edecek. Yani ne kadar yapılıyor denilse de ben yapıldığını düşünmüyorum. Yine de böyle bir bayramımızın olması çok güzel. Ben bunu yeni öğreniyorum sizden. O yüzden teşekkür ederim. Kesinlikle kabul edilmiyorum. Bilinmeyen bir dil olursa neden o zaman bu kadar insan Kürt dili için o kadar tutsak kaldı? Madem dil bilinmiyor, o zaman neden bilinmeyen bir dil olması için o zaman o dilin hiç olmaması gerekiyordu. Bu tanımın olması bile bilinmeyen bir dil olmadığının bir kanıtı bence. Çünkü bir dilin olmaması demek o dilin hiç Piyasada olmaması demekti. Sen bir dile bilinmeyen dil koyabiliyorsan demek ki o dil vardır. Yani bence aile içerisinde hiç korkmadan eğitimi, tabii ki eğitim önemli ama insan her şekilde maruz kaldığı dili öğrenebilir. Ama maruz kalmadığı dil yok olup gider. Anne ve babalarımızın üzerine düşen görev bu dili bizimle konuşmaları. Ben de Kürdüm ama ben Kürtçe konuşamıyorum. Neden? Çünkü annem ve babam benimle hiç konuşmadı. Ben ninemle doğru düzgün bir sohbet edemiyorum ve ninem bu konuda çok haklı bir eleştirisi var bana. Sen Kürt kızısın, neden Kürtçe bilmiyorsun? Ben sana bir soru soruyorum, cevap bile <laughs> veremiyorsun diyor. Ben bunu çok haklı bir eleştiri olarak kabul ediyorum. Kendime bir öz eleştiri olarak kabul ediyorum. Yani öğrenmemiz için elimizden geleni yapmalıyız. Bu dil kaybolmamalı.
Dilin bir halk için önemi baya baya büyüktür. Bir halk için dilin önemi geleceğidir, geçmişidir. Her şeydir dilin bir halk için önemi bence. Kürtçe bence bilinmeyen bir dil değildir. Sadece bizim bilmediğimiz bir dildir. Annemizin babamızın bize öğretmediği bir dildir. Öğretemediği bir dildir. Bence Kürtçe evrensel bir dil. Ana dilde eğitimi diretmemiz gerekiyor bence. Daha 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 ileriye götürmemiz gerekiyor. Seçmeli bir ders olarak değil de en azından bu bölge için zorunlu bir ders halinde getirilmesi gerekiyor bence.
Dil bir halkın varoluş sebebidir. Bu dili yok sayamayız. Asimile olmamamız lazım. Bizim kimliğimiz Kürt kimliğidir ve Kürtçe de bizim ana dilimizdir. Bunu yok sayamayız yani. Yani bir dili yok saymak o Kürt halkını da yok saymaktır. Kürtçe vardır yani bu dili yok sayamazlar. Öyle bir hakları yok yani. Bu bizim kendi ana dilimizdir. Nasıl ki Türkçeyi konuşuyoruz, Kürtçeyi de konuşmak zorundayız. Eğitim tabii zorunludur çünkü bu bizim ana dilimizdir. Kürtçe dersleri verilmeli yani Kürtçe hocaları olmalıdır. Bu bizi asimile etmeye yönlendiriyorlar işte bizi teşvik ediyorlar asimile olmaya. Ama Kürtçe şarkılar dinleyerek ya da ev içinde Kürtçe konuşarak anne babaların da sosyal hayatta ve evin içinde Kürtçe konuşması bizim dilimizin kaybolmasını önler yani.
Niha ji ziman ji zimanê dayikê newsa ba me pir qîmet e, pir delal e, wateyê giran e. Ji bo çi dêjin yani ser zimanê Kurdî asîmîlasyon polîtîkayeke here mezin, pergaleke qirêj ava kirine. Wek ji Amedê kuçe kolanê Amedê digerî jî wek esnaf bin, wek xwendekar bin. Ez jî xwendekar im. Hani hemû ne Kurdî diaxivin, hemû jî Tirkî diaxivin, mixabin. Vê demê ewkî me hene, qursê me hene. Wana ji bo zimanê qurs dest pê kiriye. Em vira mesela yek ku me guhdar dikin, temaşe Dikin, nîqaş dikin. Kerem dikin bira wene qursa me, qursa me Kurdî jî mêzekin wen daxilî çawa ne. Vira Dîcle Firat Kültür Merkezi heye ona jî bû dest pê dikin. Lê min dema min gotiye jî ev asîmîlasyona qirêj, pergala qirêj ser Kurdî, ser Kurdistanê ava bûye. Hani her mirovek gele însiyatîfekê de dest dixe bin kevirekî. Hani tiştekî bike, bo vê jî ez her kesî dijim bira Kurdî binivîsin, Kurdî biaxivin, Kurdî bifikirin. Mixabin zaten me got jî me got pergaleke qirêj ava kirine her derî. Yani wek mîna çi dijin Tirkî dijin ahtapot ne wisa. Wek ahtapotekî ser Kurda ava kiriye bi her milî kaş dikin, bi ziman be, bi polîtîkayê be, bi meslek be. Hani her tiştî kaşê ba xwe dikin. Lê mixabin tu dax didê her kes jî dest lê berdaye. Yani civanê Kurdistanê, xortê Kurdistanê her dem gele hişyar bin û serpiya bin. Evî pergala qirêj bi tevayî hev re. Me çi gotiye me civanî dest pê kiriye, em civanî serkevin. Wek civan hemû kom bin û vê tekiliyê nîqaşî de hev re biaxivin. Yani pêşkeşiyek gele bikişîn her civanê Kurdistanê dijin. Em dijin tijî nivîskê me hene û helbestvanê me hene, pirtûkê wan hene. Em her dem dikarin vana bixwînin û devdorê xwe ji parve wekin. Aha be çêtir e yani wek dinê jî her dem Kurdî biaxivin. Wek dema daxil dê dişê qavêk rûdinê ji hema Tirkî diaxivin. Tirkî diaxivin û xwe tiştekî mezin têne hesabandinê. Tiştek ha gele ne baş e yani. Gele her dem Kurdî biaxivin û Kurdî binivîsin, Kurdî bixwînin. Ev ha nebe em nikarin pêşkeşiyê bikişînin.
Yani bizim için bir barış ifadesi getiriyor. Kürt dili, yani daha doğrusu bir ana dilimiz olarak kullanıyoruz biz onu. Aile içinde de olarak biz bir, yani nasıl diyeyim, Türkçeden çok Kürtçe konuşuruz biz ev içinde olsun. Yani Kürt dilini yok saymak bu kadar insanı yok saymak gibidir. Yani Kürt dilimiz yasak olmaması lazım daha doğrusu. Bu ana dili unutmamamız lazım. Bu bizim dedelerimizden kalma bir dil olarak artık kalıyor. Yani bu dili ilerletmek istiyoruz. Daha doğrusu çocuklar olsun, başkası olsun. Kürt dili unutulmamalı. Unutmamalıyız. Daha doğrusu o.
Serî de 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî ji bo topa gelê me pîroz be. Û yanî rastî jî li ser zimanê Kurdî hewce ye gel bi temamî li ser vê pirsgirêkê baş bisekine. Çunkî civak çika diçe ji zimanê Kurdî dûr dikeve û gencên anayîn, ciwanên anahîn piranî bi zimanê Kurdî nikarin biaxivin.
Çiqa şaş ve jî, çiqa kêm ve jî meriv çiqa bi zimanê xwe biaxive ewqa daha baş e û ewqa jî daha pêş ve diçe ziman jî. Yanî rastî serî de di malbatê de gere meriv dest pê bike. Yanî topa mal bibe zimanê dibistana zimanê Kurdî bibe. Dê û bav gere hewceye ku di nava malbatê de bi Kurdî, bi Zazakî biaxivin. Ji televîzyonê parê dûr bixin. Ji sosyal medyayê parê dûr bixin. Van tişta dê û bav gere serî de bikin ku zariyê anahîn bi zimanê Kurdî ve pêş ve herin. Kanalên Kurmancî temaşe bikin. Ji bo zariya Zarok TV pêş ve bixin û hewce ye ku xêrî Zarok TV jî çend kanalên ji bo zaroka ew jî zêde bin. Biçûk dibînin zimanê Kurdî û dixwazin ku ciwan ji vî zimanê dûr bikeve. Ku vî zimanê ku paş ve bikişînin û nava gel de ku wek ew divên bilinmeyen dil tiştek wisa bibêjin ku nava gel de ev ziman ew bike, paş ve bixe û ê zariyê biçûk şerm bikin ku bi zimanê xwe biaxivin. Ew ka wan amacê wan ew e. Lê ev ya nenasbûna wan e. Zimanê Kurdî zimanekî dîrokî ye û ji bo gelê me jî pir girîng e, em gere li ser baş bisekinin. Em ava bibin, bi zimanê Kurdî em bijîn, em bi zimanê Kurdî bikenin, em bi zimanê Kurdî şîn bibin, em zimanê Kurdî zêde bin.